Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinden çok etkilenen Hatay'da on binlerce yerleşim yeriyle beraber tarihi binalarda enkaz altında kaldı. Tarihi ve kültürel yönden oldukça zengin olan Hatay'da enkaz altında kalan tarihi eserlerin kurtarılmasına yönelik çalışma başlatıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı koordinesinde gerçekleştirilen çalışmalarda uzmanlar doktor hassasiyetiyle eserleri kurtarmaya çalışıyor. Kafkas Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölüm Başkanı Doçent Doktor Muhammed Arslan koordinesinde Hatay'ın tarihi uzun çarşısı içerisindeki 16. yüzyıl Osmanlı camilerinden biri olan Yeni Cami'de çalışmalarını sürdüren ekipler büyük bir hassasiyetle enkaz altındaki nitelikli tarihi eserlere ulaşmayı hedefliyor. Eserlerin bulunduğu bölgelerde nokta atışı çalışmalar yapan ekipler eserleri zarar görmeden yeniden gün yüzüne çıkarıyor. Çıkarılan eserler ise Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından geçici depolarda muhafaza ediliyor. Eserlerde bir hasar olması durumunda ise uzman ekipler tarafından restorasyonları tamamlanarak aslına uygun hale getiriliyor.